Evet, iki bin on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz yaş grubumuz. Girin. Evet, koordinasyon çalışması. Plyometrik hareketlerle. Evet, bravo. Aferin, aferin. Evet, ileri, geri, bravo. İleri, geri, ileri, geri. Evet, şimdi sağ sol, çat çat. Sağ sol, çat çat. Aferin. Evet, evet, süpersin. Bu, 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 bu. Aferin. Bravo sana, bravo sana. Evet, şimdi ters ayak. Aferin. Gir çık, gir çık, gir çık, gir çık, gir çık, gir çık. Evet, şimdi büyük çember. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Hop, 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 hop. Bravo. Aferin. Gel, gel, gel. Süper. Bu işte. Evet. Evet, geleceğin yıldızları Tepeören Spor Kulübü. Evet, futbol eğitim merkezimiz ücretsiz. Evet, aferin. Bravo. Evet, haydi sağ sol. Hop, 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 hop. Bravo. Hadi bakalım. Eymen göster. Yavaş, peşinden hemen gitme. Evet. Evet abi kardeş. Evet, bravo.
Hocam bizi çekmeyin.